Herkese yeniden merhabalar. Hepsiburada'ya, Hepsi TV'ye, Keyifliyimle Rota'ya yeniden hoş geldiniz. Biz malum bir süredir denizdeyiz ve bir yandan tatlı tatlı bronzlaşırken bir yandan da kendimizi güneşe karşı korumaya çalışıyoruz. Bu süreç boyunca da farklı güneş koruyucuları deneyimledik. Bugün de sizlerle favori güneş koruyucularımızı paylaşacağız. Ve hazırsak başlıyoruz. 3, 2, 1, başla. İlk olarak size yüksek koruma faktörlü olanlardan bahsetmek istiyoruz. Çünkü biz ilk güneşe çıktığımızda daha yükseklerle başlayıp sonra alıştıkça tenimiz böyle yavaş yavaş birazcık daha düşürenlerdeniz. Öncelikle 50 faktörlü koruma ile başlıyoruz. Daha sonraki dönemlerde de 30 faktörlere gidiyoruz değil mi Tolga? Bu şekilde aslında devam ediyoruz. Hatta 100'e kadar çıktığımız oluyor. Şimdi size bunları hangi amaçla kullandığımızı anlatacağız ama ondan önce bu koruma faktörü SPF nedir? Kısacık bir ondan bahsedelim istiyoruz. SPF'i tamamen şöyle düşünebilirsiniz. 10 dakikada bir böyle güneşin zararlı ışınlarını alıyorsunuz. UVA ışınları var, UVB ışınları var, farklı boyutlarda ışınlar var. Bunlardan 10 dakikada aldığınız zararı mesela SPF 30 ile olsun 300 dakikada alıyorsunuz. Yani aslında bu süreyi 30'a çarpıp o kadar daha az ışın alıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. 30 faktörlü kullandım. 300 dakikada bir o zaman koruyucu süreyim. Bu şekilde değil. 2 saatte bir tekrardan güneş koruyucunuzu yenilemeniz gerekiyor. Biz hangilerini hangi amaçla koruyoruz derseniz benim cildim biraz lekeli olduğu için ben önce lekelere karşı olan bu 50 faktörle başlıyorum. Daha sonra dönem devam ettikçe 30'lara kadar inebiliyorum.
Lekeler, çiller dahil mi lekeler?
Lekeler, çiller bunların hepsi aynı gruba giriyor Tolga.
<laughs> Aynı familya.
Ama eğer diyelim ki vücudunuzda bir yara izi var, güneş hiç görmemesi gereken bir yer var ya da işte kimisinin mesela dövmesi var. Bunlar için de 100 faktörleri kullanmanız gerekiyor. Bizim mesela Tolga'nın bir yerde böyle bir beni vardı. O yüzden ona mesela 100 faktörlü koruma sürmesi gerekiyordu. Onun için biz bundan da mutlaka bir tane edindik. Size de tavsiye ediyoruz. Ve bir sonraki aşamada size biraz bunların formlarından bahsetmek istiyoruz. Burada da sprey formlu olanlar var, krem formlu olanlar var. Biz öncelikle şöyle iki tane sprey formlu göstereceğim. Biri 50 faktörlü, biri 30 faktörlü olanlar. Yelken yapacağımız sıralarda biz hemen bu sprey formlardan sıkıyoruz. Hatta bunlar çok pratik olduğu için de Tolga'nın da favorisi tamamen bunlar.
Favori.
O yüzden şimdi ben anlatıyorum size ama kamera arkasında Tolga var. O da böyle hemen bana gözleri parlayarak benim favorim diye söylemeye başladı bile. Bunlar o kadar pratik ki şöyle bir sıkıyorsunuz, yaymanıza gerek kalmıyor. Hemen sıktıktan sonra istediğiniz su aktivitesini yapabiliyorsunuz. Biz yelkende genellikle kullanıyoruz ama siz su kayağı yapıyor olabilirsiniz. Kumsalda koşturacak oluyor olabilirsiniz. Anında sıkıp böyle gidiyor olabilirsiniz. Yani böyle bir spor aktivitelerinde üstelik de suya girdiği zaman böyle hemen çıkmadığı için, suya karşı dayanıklı olduğu için bu sprey formdaki ürünler her zaman için çok daha avantajlı oluyor sizin için.
Çok pratik değil mi? Çok basit.
Çok pratik. Yani sür git. Hepsi bu kadar. Sırada krem formlu olanlar var. Bunları da biz böyle ne bölgesel olarak hani kullanıyoruz. Kimisi krem formu seviyor, kimisi şeffaf formlu. Krem formlu olanları yüzümüz için ayrı, vücudumuz için ayrı kullanıyoruz.
Daha böyle uzun uzun güneşte kalacaksınız, daha rahat vaktiniz varsa bunlardan böyle sürüp yayıp güzelce böyle daha rahat bir şekilde vakit geçirebilirsiniz. Krem formlu olanlar daha böyle fiziksel olarak da koruduğu için, yani güneşi direkt yansıttığı için daha da aslında daha uzun süre ve daha iyi bir koruma sağlıyor gibi düşünebilirsiniz. Biz mesela bu küçük olanları yüzümüz için kullanıyoruz. Bir tane de böyle aile boyu kullandığımız var. Ben bunlara aile boyu diyorum. Çünkü bütün aile rahat rahat vücuduna, yüzüne, her yerine sıkıyor sıkıyor bütün yazda yetiyor. Rahat rahat kullanmak istiyorsanız da bu aile boyu olanlardan bir tane edinmenizi tavsiye ederiz. Bu arada bu videoda anlattığımız bütün ürünlerin linklerini videonun altında bulabilirsiniz. Oraya da ekleyeceğiz. Oradan istediğiniz gibi gidip bakıp kendi vücut tipinize, kendi kullanım amacınıza olanları hemen oradan alıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi Tolga'ya dedim ki kameranın açısını birazcık değiştirelim çünkü olaya bakış açımızı değiştiriyoruz. Bu sefer de bronzlaşmak isteyenler için bir öneride bulunacağız. Mesela bazen göbeğimiz zor yanabiliyor ya da işte ya efendim bacağımın arkası yanmadı olabiliyor. Onlar için de biz diyoruz ki yine bronzlaşın ama sağlıklı bronzlaşın. Bunun için de böyle yine SPF korumalı olan güzel bronzlaştırıcı yağlar var. Onlardan edinebilirsiniz. Biz bu videonun tamamında sizlere kendi kullandığımız, daha alışkanlık haline getirdiğimiz Bioderma ürünlerinden bahsettik. Bizde bunlar vardı, bunlarla bugün anlatıyoruz. Ama siz bütün markaların, hatta binlerce çeşit diyebilirim size, bu kadar fazla ürün çeşidini hepsiburada da bulabilirsiniz. Yine dediğim gibi videonun altında linkler var. Oradan gidip bütün güneş koruyuculara erişebilirsiniz. Ve şimdi sırada gün batımı saatlerinde o güzel fotoğrafları çekerken ne yapacağım sorusunun cevabı var. Yazın çok fazla fondöten kullanmayı sevmiyoruz. Ya yapış yapış oluyor ya pullanıyor. O yüzden de alternatif neler var diye bir baktığımız zaman birçok marka artık tinted dediğimiz, yani renkli olan güneş koruyucuları çıkarttı.
Ne renk?
Ne renk dediğin zaman herkes kendi ten rengine göre Tolga, yani tabii ki de sen kendi ten rengindekini alıyorsun, onu sürüyorsun, pıt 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 oluyor.
Öyle mi?
Mesela ben şu anda bu çekimleri yaparken tam da akşam üzeri vakti altın saatler dediğimiz zamanlarda güzel bir çekim yapmak istediğimde ne diyorum, fondöten sürmek istemediğim için hep böyle tinted olan, yani renkli olan ya nemlendiricileri ya da güneş koruyucuları kullanıyorum. Mesela şu an yüzümde bu var. Mesela bunu sürüyorsunuz. İsterseniz şöyle bir renkli yine nemlendirici, bir ufak allıkla böyle güzel fotoğraflarda renk tonunuz eşitlenmiş bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Bunun özelliği şu, kendi cilt tonunuzu bayağı bildiğiniz BB kremler gibi renk tonunuzu eşitliyor. Böyle ince bir fondöten etkisi yaratıyor ama böyle yüzünüzde kalıp gibi de kalmıyor. O yüzden bunlar böyle aslında kadınların diyeyim Tolga kurtarıcı parçalarından bir tanesi. Ve birçok marka dediğim gibi bu tinted olan, yani renkli güneş koruyuculardan artık çıkarttığı için onları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu yanımdaki şu anda krem formda olanlar, bir de bunun kompakt yani böyle pudra formunda olanlar var. Onu da böyle kapağını tık diye açıyorsunuz, pıt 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 böyle yüzünüze sürüyorsunuz. Rahat rahat gününüzü, o gün batımı saatlerinizi geçirebiliyorsunuz. Şimdi güzelce bronzlaştık. Şöyle tatlı bir böyle ten rengimiz oluştu. Ama kendimizi korumayı da ihmal etmedik. Yani iyi bir böyle koruma faktörlü ürünle de böyle kendimize koruduk.
Sıra geldi saçlarımıza. Saçlarımızı nasıl koruyacağız? Ben burada size çok uzun yıllardır kullandığım ve çok memnun kaldığım bir üründen bahsedeceğim. Urban Care'ın hem UV ışınlarına karşı koruyan, güneşe karşı koruyan hem de böyle yıpranmış saçları da besleyen bir ürünü var elimde. Hatta Tolga şu an maalesef şişemiz bitmiş. Bunu Tolga ile birlikte kullanıyoruz. Son videolarımızı izleyenler vardı. Tolga'nın da saçları bayağı uzadı. O da böyle bakım yapma gereği duyuyor artık. İkimiz birlikte bu ürünü kullanıyoruz. Bu arada bütün bu kullandığımız ürünlerin tamamı hem kadın hem erkekler için geçerli. Ben bugün kamera karşısındayım çünkü tekne üzerine bir çekim yaptığımız için birinin kamerayı tutması gerekiyordu. O da bugün Tolga oldu. Ama ikimiz de bütün bu ürünleri kullanıyoruz. Bundan böyle saçınıza fıs fıs, hatta her an sıkıyorum ben yani her denizden çıkışta. Hem koruyor hem de böyle mis gibi bir kokusu var. O kokuya bayılacaksınız. O kadar güzel bir koku. Kısaca bir özetliyoruz. Krem formda ürünler bulunuyor. Sprey formda ürünler bulunuyor. Bunlardan faktörlerine göre sizin aslında kullanım alanlarınıza ve kendi vücut tipinize göre değişen versiyonları oluyor. İşte lekeli ciltler için, hassas ciltler için farklı versiyonları var. Bir de saçlarımız için korumalarımız var ve mutlaka da o dediğimiz böyle altın saatlerde güzel fotoğraflar çekmek için hafif nemlendiricili olanlar var. Bütün bunları size anlattık. Ve son olarak da bütün günü güzelce geçirdiniz, geçtiniz odanıza, artık böyle yavaş yavaş akşama hazırlanacaksınız. Onun için de şöyle güzel bir güneş sonrası nemlendirici, losyon ya da süt, artık yanınıza ne varsa onu sürüp ondan sonra güzelce giyinme vakti. Duştan sonra mutlaka ben bir after sun sürüyorum. Yani güneş sonrası bir nemlendirici sürüyorum. Bunun için de bugün yanımda olan Bioderma'nın bu güneş sonrası sürülebilen sütü. Şöyle baktığım zaman kokusu mis gibi ve yapısı da değil mi?
Buraya kadar geldi.
Oraya kadar geldim. Tolga da bayılıyor bunun kokusuna. Yapısı da çok hafif. Şöyle sürdüğünüzde hemen kolayca da yayılıyor. Ay, kokusu o kadar güzel ki. Keşke kokuyu da geçirebilsek videodan, öyle söyleyeceğim yani. Ve tüm kullandığımız ürünler bunlar da yüzümüze, vücudumuza, yanmak istediğimiz bölgeye, saçlarımıza, güneş öncesi, güneş sonrası, altın saatlerde farklı şeyler kullandık. Ve bütün bunlarla birlikte mutlaka yapmanız gereken bir iki tane daha önerimiz var. Bunlardan birincisi, ya güneş altındayız sürekli ve sürekli nem kaybediyoruz. O yüzden mutlaka bol bol su içmeyi unutmayın. Her zaman içinizden bir tık daha fazla içmenizi öneririz. Çünkü ister istemez güneş bütün o sizin suyunuzu da böyle buharlaştırıp uçuyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden de bol bol su içmeyi ihmal etmeyin. Bir de emin olun yine yanacaksınız ama 11 ile 3 arası eğer mümkünse güneşe çıkmamanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü güneşin en zararlı ışınlarının birçok doktorun, birçok yapılan araştırmanın söylediği bu şekilde 11 ile 3 arası güneşe çıkmazsanız diğer saatlerde emin olun güzelce bronzlaşırsınız. Size de böyle tavsiye ederiz. Geldik bir videonun böyle keyifli bir bölümün daha sonuna. Umarız anlattığımız bilgiler işinize yaramıştır. Bir nebze de olsa bir fikir vermiştir. Biz kendi favori ürünlerimizi anlattık. Bugün size neyi hangi zamanda kullandığımızdan bahsettik. Ve keyifliyimle Rota'da bundan sonra yine size böyle farklı seyahat önerilerini, gittiğimiz, gezdiğimiz güzel, keyifli yerleri hep birlikte gezmek için yeni videolar çekmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Keyifle kalın.